Merhaba arkadaşlar. on beş Nisan iki bin yirmi bir Perşembe Ankara altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağında bir numara yeterli. Arkasına üç ile sıralı ikili alabilirsiniz. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak iki, dört, sekiz, dokuz, yedi ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir, altı, beşi ilave ederek burayı kapatabilir. İkinci ayak beş, sekiz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir, üç, yediyi ilave edebilir. Üçüncü ayak dört, altı, bir, iki, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş ile yediyi ilave ederek burayı kapatabilir. Dördüncü ayakta bir numara Skyline Şivan Çizik'le tek olur. Türkiye'nin teki. Beşinci ayakta beş numara Diderviş Ayan Kurşun'la tek olur. Türkiye'nin teki. Son ayak beş, üç, dört, yedi, sekiz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki, altı, bir, dokuzu ilave ederek burayı kapatabilir. Ankara altılı ganyan tahmini bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.